BURSA'nın İnegöl ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil 100 metrelik uçuruma yuvarlandı. Kazada ikisi ağır olmak üzere 5 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar halatlarla uçurumdan kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Yasin D. ve Şaban E'nin hayati tehlikesi bulunuyor. Yaralıların kurtarılma anları kameraya yansırken kazayla ilgili inceleme sürüyor. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Tamam. Çok güzel bir şey.
Tamam, bu kısmı bize bırakın.
Yok, tamam, iyi tamam.
Nasılsın babacığım?
Şu arkadaşı da alıyoruz, biz de çıkıyoruz. Nerede o?
İki kişi
Bir şey yok.
Dur, Hüseyin sen ortaya çıkıyor.
Gel gel gel. Abi sen ipi bırakma bırakma.
Sen burada bekle. Biz beraber çıktık. Hadi yaslan bakayım. Tamam mı?
Tamam.
Çek.
Ağır ağır arkadaşlar. En önemli yerine geldik. Yavaş. Abi sen başını yatır.
Bırak da Hüseyin sana çık.
Dur. Dur.
Bekle, Hüseyin'le beraber çıkacak.
Dur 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 çekme. Gel Hüseyin sen.
Abi dur.
Yavaş dur. Yavaş.
Ağaca değdi.
Ağaca
Bir daha çek sonra
Bir daha çek.
Al çek.
Bekle.
Tamam tamam tamam.
Bekle, ben oraya geliyorum.
Tamam, boşaltıyorum abi.
Geliyor, geliyor. Hüseyin. Sen bana bunun yanından geç, devam et.
Dur, bu tarafa şöyle bir saniye. Usta. Emine sen kütük yap. Boynunu tutabilir misin? Boynluk desteği sağla. Sedyeyi ortalayıp alalım. Baş yukarıya doğru gelecek. Doğru gidiyor.
Gel gel gel.
Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarıya.
Abi hastayı yukarıya al.
Hadi.
1, 2, 3. Tamam. Yukarı kaldıralım.
Yavaş yavaş.
Bir şey yok.
Dur.
Durun bekleyin.